Şu anda Sultan Gazi Meydanı'ndayız. Şöyle meydanın belediye tarafından girişte böyle bir sistem yapmış belediyemiz. Devam edelim. sekiz dakikalık çekimimiz olacak. Bakalım nasıl olacak. İnsanlar burada yorulmuş oturmuşlar. Şöyle biraz zikzaklı gezeceğim, her tarafı görmeniz babında. Burası cami durağı dediğimiz merkez camisi. Şuradan şöyle. Burada halk ekmek kulübesi var. Az kalsın arabayı ezdiriyordu. Böyle şöyle bir sinevizyon koymuşlar. Belediye yapmış olduğu hizmetleri gösteriyor burada. Ama e, Abdurrahman Dursun da işi yapmaya başlamış yani. Her mahalle, her mahalleye elini uzatabiliyor artık. Önceki başkanımız da iyiydi ama Abdullah Dursun biraz daha elverişli çalışıyor bence. Burası mescit, cami. Bakalım camiye giriş var mı? Vardır mutlaka da. Bu. Eğer girebilirsek bir çay içeceğim. Evet, girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz.
Ezan vakti geldi ama bakalım çay verebilecek mi? Çay verir misin bana?
Şeker getireyim mi abi?
Teşekkür ederim.